Babamla geldiğimi görmemesi gerek.
Bu kötü bir şey mi?
Merhaba çocuklar. Burada olacağını tahmin ettim L J. Babanla mı geldin?
<laughs> Ah, tabii ya.
Başka bir şey istiyor musun ufaklık?
Ee, yani evet, bu doğru. Hayır sağ ol. Ve bundan daha fazla utanabilir miydim acaba?
Bence bu harika. Benim babam hiç benimle gelmez.
Hey şuna bakın. Kung Fu Yemek Arabası dördün yıldızı imza dağıtıyor.
O adamı tanıyorum. Gitmeliyim. Babalar nasıl bilirsiniz? Ama o bilmiyor. Aferin. Ay, orada olduğunu biliyorum.
Jade Armor. Gerçekten mi? İmdat!
Vazgeç oğlum. Bana katıl. Öfkeni hissedebiliyorum. Serbest bırak onu.
Öfkenin kötüyü beslemesine izin verme.
Evet.
Şimdi parça. Zuçue. Anka Alevi. Şenbu. Kasırga.
Aldım. Güç parçası benimle birleş. Dur. Ne? Hayır!
Katı vücudu onu ememiyor. Belki de bir şansımız vardır. Görünüşe göre onu kullanmıyorsun. O halde parçayı bana vermeye ne dersin?
Jade! Yardım et! Çıkar şunu içimden.
Öfkeni kontrol etmen gerek. Sevdiğin bir şey düşün mesela.
Sevdiğim bir şey. Na, breakdance.
Ayhu. Kaplan yürüyüşü. Parça ayrıl ondan. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Hayır dur! Bırak dönmeyi!
İşte bu işe yarıyor. Patlayacak.
Usta!
Başardın. Yapabileceğini biliyordum.
Bravo! Harika!
Harika!
Bravo!
Harika! Bravo! Güzel.
yüz altmış derece izleyebilir.
Üzgünüm. Benim oyunculuk günlerim bitti. Breakdance'la devam edeceğim.
Gel Theo, şeye geç kaldık. Her neyse yürü işte.
With just the two of us. Care to dance?
Kai, you just said, imagine if this happened again. And it did. Think about it. The red pens, the fancy lounge, V P Lane clones. What if this shard makes whatever we imagine real?
If that's what's up, let's imagine something special.
Uh, did I just imagine that?
No. Unless you didn't like it, then yeah, definitely.
What I can't imagine is a worse time to become Jade.
Are you okay, hun?
Wait, did he just call me hun?
That fruit really clocked you. What are you doing back here anyway? I thought you went to pack for our camping trip. Let's get you a cold drink.
I must have hit my head hard.
Lütfen bir şey söyle, lütfen bir şey söyle, lütfen.
L J, hey! Buradayım.
Aa, seni görmedim. Ne haber?
İdare eder. Will'in verdiği çizgi romanı okuyorum. Nadir bir kızıl asi. İkimiz de seviyoruz.
<laughs> Evet. Onun tamamen Kızıl Lord'dan esinlenerek yazıldığını biliyorsundur.
Evet. Will kötü bir şöhrete sahip olduğunu düşünüyor. Ama belki sadece yanlış anlaşılmıştır.
<laughs> Tabii. Bu gerçeklikte değil. <clears throat> Jade Armor'ın onu uzakta tutması iyi bir şey. Ha! Ya! Ha! Aa!
Ah!
Bu daha utanç verici olabilir mi? O-o. Evet. Evet olabilir. Aa.
L J ikinci bir meyveden kötü bir darbe aldı.
Aa, son şey olabilir L J. Almayayım ben. Ona yeni numaranı göster Theo. Harikaydı.
Gitmeliyim.
Görüşürüz L J. Olamaz. İyi misin L J? O meyve seni fena bayılttı.
Evet. Bir an için başka bir yerdeydim. Ne hakkında konuşuyorduk?
Bana Kızıl Lord'dan bahsediyordun.
Ha, evet. Will'in söylediklerine inanma. Bana sorarsan Kızıl Lord her zaman insanları kullanıyor. Burada da orada da.
Ha?
Eve gitsem iyi olur. Bentank'te hava iyice tuhaflaştı. <laughs> Hoşça kal canım.
<laughs> Canım mı? Na, merhaba.
Sen Kai olmalısın. Kai Chu.
Lancun burada mı? Prova yapabileceğimizi umuyordum.
Buradayım.
Çocuğun yeteneği var.
Peki ya ebeveynlerine çekmişse? Ah, L J'in kalbinin kırıldığını görmek istemiyorum.
Sonuçta onu bütün acılardan koruyamazsın. Bunu biliyorsun oğlum.
Güzel Kai. Çabuk öğreniyorsun.
Harika bir koçum var.
Ve şimdi çay saati.
Ocak ayında mı doğdun?
Aha.
Hangi gün tam saatini biliyor musunuz?
Hı?
Baba.
Ne? Sadece sohbet ediyorum ben.
<laughs>
Aile işine girmeyi planlıyor musun? Enerji işine? Elektrik santralini kastediyorum. Kötü şeylere değil.
Büyük anne. Ailem adına özür dilerim.
Hayır, umursamaları çok güzel. Ailem ve ben pek anlaşamıyoruz da.
Bu zor olmalı. Şey, bundan sonra parkta prova yapmaya ne dersin? Temiz hava, daha az garip sorular.
Bana uyar. Hoşça kal L J.
Ha?
Bu bir sürü beğeni alacak, bak gör.
Ha? Ha?
Babam P S'te olduğunu biliyor mu?
Umrunda bile değil.
Benimkiler de fazla umursuyor.
Lafının üstüne. Üzgünüm, bunu açmalıyım. Evet. Hayır, ben... Evet baba. Peki. Peki efendim.
Sen iyi misin?
İyiyim. Hadi devam edelim.
Hey, sakin ol. Odaklanmalısın. Ne yapıyor bu? Oh. Bu da neydi?
Ah.
Kai, büyük annelerimin bana öğrettiği bir şey varsa o da dikkatli olmaktır. Eğer duygularını yönetemezsen seni eğitemem.
Üzgünüm. Gitmem gerekiyor.
Şey, bu çok...
Vay. Düşman mı dedin sen? Ben de savaşa susamıştım. Ha? Ah! Neler oluyor böyle?
Şimdi konuşuyoruz işte. Ah! Ah!
Ne yapıyorsun sen Kai? Harika. Harika.
Çok heyecan verici.
İnanılmaz gerçekten.
Parçaya!
Hemen çık içimden.
Bırak şunu. Hayır. Hayır. Ah,
Bu pek iyi görünmüyor gerçekten.
Ah!
Sanırım Kai Kızıl Lord'u içti.
Bana direnme. Au. Aa!
Hey.
Alamayacaksın. Onu rahat bırak.
Yanlış. O parça benim Jade.
Kai, orada olduğunu biliyorum.
Jade Armor. Gerçekten mi? İmdat!
Merhaba Kai.
Merhaba.
Neden bu kadar erken kalktın?
Tutkularının peşinden gitmek için asla erken değildir. Ama müdür yardımcısı Lane sorarsa beni görmedin. Öğle yemeğine kadar hayat okulunda olmayı planlıyorum. Sen neden bu kadar erkencisin?
Ben mi? Aa, bu dönem geç kalırsam Bayan Lane muhtemelen sınıfta kalacağımı söyledi.
Vay, gitsen iyi olur o zaman.
Aa, haklısın. Hoşça kal.
Ne? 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 İmdat!
Zamanımız yok Alisha. Jade'i bekleyemeyiz. İşte...
Koreografisi yaptırır mısın?
Her zaman. Sadece beni takip et. Ha! Ha!
Aa, hmm, bravo.
Harika.
Kai, sen doğuştan kötü karaktersin. L J ile antrenman yapmanız gerekecek.
Çok iyi.
Çok sayıda yok.
Jimnastikçi.
Kızlar, tartışmanıza gerek yok. Kızıl Asi en iyisidir.
Ah Kai, bağırmana gerek yok.
Neden herkes bunu söylüyor ki? Sesim bana normal geliyor.
Cidden mi Kai? Kızıl Asi hayranı mısın? Gerçekçi olalım. O tıpkı Kızıl Lord'a benziyor.
Hiç de bile.
L J bunda çok haklı. Bu çok bariz.
Bu mesaj Armor için.
Şuna bakın. Neler oluyor?
İşte şu... Panikleme. Sen Jade Armor'sın.
Biliyordum. Tıpkı Kızıl Asi'nin yüz kırk üçüncü bölümündeki gibi bu. Kilide kumandalı verici kutusu güç sağlıyor.
Yaşasın.
Harika.
Harika.
Harika. Hadi çocuklar, o kutuyu bulalım. Da, elektro bilmem ne kutusu.
Hey, size ne demiştim?
Düşürebilmemiz için bir alet saklamış olmalılar.
Ha, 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 ah, ah. Zuzu bunu iki saniyede alırdı.
Kenara çekil, ben yaparım.
İyi deneme. Ama kenara çekil.
Durun! Biz üç kişiyiz. Bunu bir şekilde çözebilmemiz gerek, öyle değil mi?
Kai haklı. Saçma davranıyorum. Bunu yalnız yapamam. Tamam, Pearl. Temel jimnastik biliyorsun değil mi?
Aha.
Artık çıkabiliriz.
Aferin ekip.
Kai...
Günaydın L J. Önden buyur.
Ay teşekkürler Monsieur. Neden böyle söyledim? Normal bir insan gibi selam diyemez miydim?
İyi misin? O zarlar senin için önemli görünüyordu.
Büyük annemindi. Üf, bana ömür boyu ceza verecek.
Almana yardım edebilirim. Okuldan sonra önde buluşalım. İçeri girer onları alırız. Kolay.
<laughs> Harika. Buluşalım. Yani buluşmak derken öyle değil. Ee, şey, tamam. <laughs>
Oo, vay canına, bu benim standartlarıma göre.
Merhaba, tam zamanında.
Selam. Geldiğin için sağ ol.
O garip hademenin dışında hiç kimsenin olduğunu sanmıyorum.
Kay'la beraber çalıştığıma inanamıyorum. Ve Will de burada. Öf, odaklan L J. Göreve odaklan. Sadece zarları al ve çık.
Bayan Lane el koyduğu küçük şeyleri çekmecesine koyar. Pek iyi fikir değil.
Ah, kilitli. Buralarda bir anahtar var mı?
Şuna bak, görüyor musun? Bu bir maymuncuk. Sözde bütün kilitleri açar dediler. Tuhafların dükkanından almıştım ama hiç kullanmadım. Denesene.
Bu çok yanlış ama seçeneğim yok. Bu testlere bakılırsa çekmecesi kırmızı kalemlerle dolu olmalı.
Vay canına, şaka yapmamışsın.
<laughs> Şaka yapmıştım aslında. Korkutucu.
Zar yok. <laughs> Dayanamadım. Hey, öğretmenler odasına bakalım. Orada bir dolabı var. İşte gizemli öğretmenler odası. Buraya giren riski alır. Maymuncuğu dene.
Başım derde girsin istemiyorum.
Eğer o zarları almazsan başın zaten derde girecek.
Orası kesin. İçerisi nasıldır diye hep merak etmiştim. Kaplıca gibi olduğunu düşünüyorum. Peluş koltuklar, espresso makinesi, dinlenen öğretmenler.
Kesinlikle böyle bir yer değil. Sadece normal ve sıkıcı. Şşt! Burada ne arıyor?
Ben nereden bileyim? Hadi zarları bulup buradan çıkalım.
Hı? Kim var orada?
Olamaz.
Kaç!
Gelin buraya.
Oh. <laughs> Geliyor.
Ha. Çabuk, maymuncuğu bana ver. Ya kapıyı açarsan ve o orada duruyor olursa?
Koridor izniniz var mı bakayım?
Aa! Neler oluyor? Yoksa mesaiye mi kalmış? Belki de klonu vardı.
Koridor, Koridor izniniz var mı bakayım?
Aa!
Sanırım macera yeni başlıyor. Belli ki bir parça var.
Yüzündendi. Hani yer çekimi delirdiği zaman. Oo! Aa, işte yine oldu. Aslında sadece ikimiz olunca güzelmiş.
Asıl düşündüğüm Jade'e dönüşmek için en kötü zaman oldu. Üf, ama Will binadaysa Kızıl Lord da yakınlardadır. Üf, parti bitti. Gitmeliyiz. Kullanmalıyız.
Bu kapı çıkışa açılıyor.
Zihinlerimizi boşaltalım. Sakın kötü bir şey düşünme. Şey gibi. Olamaz. Arı!
Baban gibi konuşuyor değil mi?
Bu doğru.
Gözlerine bak Jade, artık çok geç.
Kai Kızıl Lord'un etkisine girmiş. Bugün yapamayacaksın Kızıl Ezik. Hayya! Zuçue! Anka Alevi! Ah! Ah! Ha! Ne? Oh, ne yapıyor bu?
Ah! Gördün mü? Jade Armor daha hiçbir şey sormadan saldırıyor bana.
Cidden mi? Kötü kişi ben miyim? Çinlong! Ejderha hızı!
Ah! Oh, ah! Kendimi savunmak zorundayım.
Gördün, o başlattı.
Kay, kaç! Ah!
Ah!
Varın söylediği hiçbir şeye inanma.
Hayır, ben neye inanacağımı bilmiyorum. L J, arkadaşımı bulmalıyım.
Endişeli görünüyorsun. Gitmen gerek. Ben bulurum. Bu kesinlikle iyi olmadı. Benden şüphe etti. Ee, selam Kai.
Sen iyi misin?
Evet, iyiyim.
Çok rahatladım. Oradan nasıl çıktın? Yoksa...
Kai, telefonda mısın sen? Hemen kapat onu.
İyi olmana çok sevindim. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal.
Parçam, Kai, al onu.
Dur.
Merhaba Kai.
İyi numarasını bırak Jade. Kızıl Lord'un tek istediği vücudunu geri almak. Ama sen izin vermiyorsun.
Saçmalık. Kızıl Lord kendi çıkarına hareket ediyor. Güç peşinde o.
Yalan. Onları dinleme evlat.
Zırhı bir kez yenilendiğinde parçalar artık böyle sorunlara yol açmayacaklar. Bunu hiç düşündün mü?
Bu şekilde hiç düşünmemiştim. Parça olmazsa sorun da olmaz yani. Vay Kai, şu anda aklımı karıştırıyorsun.
Öyle mi? Gücünü zorla elinde tutan, onun parçalarını alan kim? Sensin.
Parçaları almak senin görevin çünkü.
Kızıl Lord'a bir şans verebilirsin. Ama hayır. Sen sadece bir zorbasın. Tıpkı diğerleri gibi.
Belki de sen haklısın.
Ben öyle miyim?
Öyle mi?
Ne dedin?
Evet, ben hiç böyle düşünmemiştim. Vay canına. Zamana ihtiyacım var.
Hemen buraya dön ve o parçayı al genç bayan.
Kızıl Lord yalan söylüyor. O sadece seni kullanıyor. Neler olduğunu görmen gerekiyor. Güven bana. Üf. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş. Of, sinir yumağı oldum. Dikkatimi dağıtmam gerekiyor. Tamam. Bu olur. Merhaba.
Merhaba.
Bu yeni hareket.
Nasılsın? <laughs> Önce sen.
Sen söyle.
<laughs>
<laughs>
Üzgünüm. Babam arıyor. Evet baba. Parktayım. Egzersiz yapıyorum. Buna izin var mı? Ya sen? Kankalarınla brunch'ta mısın?
Ah.
Saygısız konuşuyorsam bunun sebebi sözde aile mesleğine saygımın olmamasıdır. İnsanları kullanıyorsun sen. İyi. Beni yatılı okula gönder. En azından senden uzak olurum.
O, bu iyi değil. Maalesef kulak misafiri oldum. Sen iyi misin?
Babam hiçbir şey yapamayacağımı düşünüyor. Beni kontrol etmek için elektrik santralinde bana sahte bir iş ayarlayacakmış.
Will.
Faydalı biri olarak görülmek güzel olurdu. Bilirsin. Gitmeliyim. Görüşürüz L J.
Kızıl Lord bir şeylerin peşinde.
Koşun.
Daha işimiz bitmedi Jade Armor'lar. İkinizi de yok edeceğim.
Kai, bu işin yanlış tarafındasın.
Hayır, seni çözdüm Jade. İnsanları önemsediğini iddia ediyorsun. Ama asıl umursadığın şey şöhretin. Hiçbir şey değiştirmiyorsun. Parçaları harika bir şey için kullanabilirsin. Ama boşa harcıyorsun. Kendine kahraman diyorsun. Gerçek şu ki burada parçaları toplayan tek kişi sensin.
Artık Shinchi'nin burada olduğu...
Lan çekil. Anne, burada mısın?
Vay canına. Yedinci Jade senin annen mi?
Ve onu kurtarmaya geldi. Küçük bir aile birleşimi. Çok tatlı değil mi?
Annem bende. Sakın sorma. Koş.
Hemen buraya gelin.
Zuçue. Ateş basamak. Shenwu. Kasırga.
Bu harikaydı.
Onları atlattık. Annemi alabilir miyim?
Al. Üzgünüm. Beni affedebilir misin?
Annemin bunu onaylayacağını pek sanmıyorum ama bu iyi bir başlangıç. Başlangıç. Saat kaç?
Umarım Jade'imiz iyidir.
İnançlı ol. Lancun geldiğinde Shinchi'yi koruyabileceğimiz bir...
Etmeye dayanamam.
Ben iyiyim.
Ha? Ha.
Gel, elimi tut.
Sağ ol. Burada ne yapıyorsun?
Otobüs bekliyorum.
Şehirden ayrılıyor musun?
Evet. Küçük elektrik numaram işi garantiledi. Yatılı okula gönderiliyorum.
İyi şanslar. Üzgünüm, gitmeliyim. Hey, yakala.